Herkese merhaba. Bu videoda diyorum ki acaba biraz Formula birden mi bahsetsek? Mesela bugün ayın on biri, Aralık'ın on biri ve Formula birde şampiyonluk son yarışa kaldı. Kimi Raikkonen bırakıyor. Üzücü Raikkonen'in. Ama benim bildiğim Kimi yine bir motor sporlarında bir yeri olur diye düşünüyorum. Bir illa pilot olarak değil, belki menajer veya teknik ekipte, arkada, padokta, yani belki F I A'da görev yapar. Çok abartıyorum ama Kimi Raikkonen benim için özel bir insandı. Iceman. Şimdi yarın pazar yarış gününde ne olacak? Burada bir tane Golf dört Cabrio gördüm. O yüzden böyle sustum, şaşırdım da. Görmek biraz şey. Neyse, kahvemizi içelim. Yarın ne olacak? Vallahi hiçbir fikrim yok. Gönlüm Max'ın şampiyon olması. Fakat Hamilton çok profesyonel bir pilot. Bırakır mı bırakmaz mı? Ki bu zamana kadar geldiyse bırakıp bırakmamak onun elinde değil. Artık iki pilotu, e, şeyine kalmış vaziyette diye düşünüyorum. İyi olan kazansın ama gönlümüz Max'ten yana dediğim gibi. Kimi Raikkonen bırakıyor. Son bir şov yapar mı bilmiyorum. Aston Martin önümüzdeki sezon Vettel'in isteklerini karşılayabilecek mi? Yani daha iyi bir araba yapabilecek mi? Vettel eski formunu yakalayabilecek mi? Alonso bu yıl dönmesine rağmen eski formunu neredeyse yakaladı diyebiliriz. Yani bu yaşta bu performans ve o araçla bence muazzam. Yani gerçekten Alonso'nun eli öpülecek adam. Giovinazzi bırakıyor. Bıraktırılıyor mu diyeyim artık ne. Başka bir yerde devam edecek. Ee, bir açıklamada okumuştum ama şu an tam olarak hatırlamıyorum. Motor sporlarında var olacak her zamanki gibi. Giovinazzi bence iyi bir pilot ama istenilen şeyi yakalayamadığını düşünüyorum. Yani Giovinazzi harcanacak bir adam değildi ama yanlış zamanda yanlış yerdeydi diye düşünüyorum. Hayat. Formula bir severler belki bu konuya katılacak, belki katılmayacak, bilmiyorum ama muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde şampiyon belli olmuş olacak. O yüzden şampiyonu ve gönlünüzden geçen şampiyonu Sevdiğiniz pilotu yorumlara yazabilirsiniz. Belki ufak bir tartışma çıkar aramızda. Dediğim gibi F birde güzel şeyler oluyor ama F I A bence biraz ne bileyim çok yanlış kararlar verdiğini düşünüyorum. Kime göre yanlış? Bana göre yanlış bazı kararları. Fakat bekleyeceğiz, göreceğiz. Başka başka Stroll olduğu yerde kalır. Haas F bir Team Uralkali ile anlaşması oldu biliyorsunuz. Artık bildiğiniz Rus takımı gibi bir şey oldu Formula birde. Rus bayraklı bir araçla yarışıyorlar zaten. Rusların bu işte biz de buradayız, biz de buradayız şeyi ne olacak bilmiyorum. Neyse, Haas'ta Mazepin kötü bir pilot değil ama daha çok fazla çaylak olduğunu düşünüyorum. Mesela Mick Schumacher de çaylakların arasında ama Mick Schumacher bence Haas'ta çok fazla vakit kaybe-, kaybetmemesi gerektiğini düşündüğüm bir pilot. Daha bir iyi takımı hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü Haas'ta köreleceğine inanıyorum. Ama Mazepin ve onun yanına daha sonra gelebilecek başka bir çaylak demeyeyim de birazcık daha tecrübeli bir adamla belki Haas'ı orta sıralara taşıyabilirler. Mesela ilk ona girmesi falan bence onlar için mükemmel bir sonuç olur. Olsun da istiyorum. Zaten daha fazla heyecan olması için her takımın biraz daha bir şeyler koyması lazım üstüne. Williams. Senelerin Williams'ı. Russell diye bir pilotunuz vardı. Tamam, bu geçiciydi. Bunu herkes biliyordu. Mercedes her zaman ensesindeydi. Ama Russell Mercedes de bu sene ne yapacak? Bottas'ın yerini doldurabilecek mi? Bir yarışlık performansına bakaraktan herkes o çok iyi olacak, Hamilton'a bile kafa tutacak falan filan diyorlar. Ama bu işler belli olmuyor biliyorsunuz. Göreceğiz diyorum. Latifi, klasik Latifi, geç Gasly. Hoa, Tsunoda ya. En büyük problemlerden biri Tsunoda. Yani bu Tsunoda evet iyi bir pilottu. F bire geldi. Ne oldu? Hüsran mı oldu? Bence hüsran oldu. Daha fazla şey umuyorlardı. Ama tabii bir sezonda bundan her şeyi bekleyemezsin. Bakalım önümüzdeki sezon ne olacak? Çünkü Gasly ve Tsunoda önümüzdeki sezonda devam edecek gibi görünüyor. Kimsenin bir açıklaması bir şeyi yok. Hani bitti veya devam gibi. Bence Gasly iyi bir pilot olduğunu düşünüyorum. Red Bull, yani AlphaTauri'de değil, Red Bull'dayken de iyi bir pilot olduğunu düşünüyorum. Hatta o zamanlar Max'e kafa tuttuğu için muhtemelen belki bu duruma geldi ama Gasly gerçekten hakkı yenmeyecek bir pilot. AlphaTauri'de yaptıklarıyla ortada zaten. Bence iyi bir pilot. AlphaTauri'de kalıp AlphaTauri'yi Sırtlaması, ya başka bir pilot onu yapamazdı. Onun yerine oraya Albon'u da koysam bence bu iş olmayacaktı. Gasly bence AlphaTauri için bulunmaz bir nimet diyebiliriz. Ama tabii Red Bull için de çok güzel yedekte bir pilot yani. Hani Perez'in yerine koysan yaraşır, Max'in yerine de koysan yarışır, sırıtmaz yani. Yani geçici olarak da olsa. Ben böyle düşünüyorum. Neyse, bakalım ee, Bottas Alfa Romeo'da ne yapacak? Yeni gelen Çinli arkadaşımızı adını unuttum şu an. Ne olacak? Bir Tsunoda faciası daha mı olacak? Mazepin gibi. Yani çünkü F ikiden yükselenler hemen tutunamıyor. Bilmiyorum yani, yaşayacağız, göreceğiz. Ama dediğim gibi F bir keyif veriyor. Bu iki bin yirmideki yeni araçla, işte yeni gelen kurallarla bence biraz daha keyifli olacağını düşünüyorum. Ama yirmi iki değil de belki yirmi üç ve yirmi dört, yani iki üç yıl sonra daha keyifli F bir, daha zor geçişlerin bilek gücüyle olacağı bir F bir olmasını istiyorum açıkçası. Yani eskiden her şey mekanikken işler biraz daha zordu. Yol tutuşuydu falan filan gibi şeyler. Ama orada da tabii kuralların biraz esnek olmasıyla iyi olan takımlar iyi olup boy boy önde bitiriyor. Ama Ferrari, konuşmadığımız tek konu Ferrari. Ama Ferrari. Yani Ferrari'sin sen. Sen Ferrari'sin yani. Yani bu F biri yıllarca sırtlamış, neredeyse yüzü olmuş bir takımsın. Williams da böyleydi ama işte düşüşlerle dolu bir hayat. Dediğim gibi Ferrari'de Leclerc ve Carlos Sainz bence muhteşem bir ikili. Muhteşem bir ikili. Gelecek vaat eden bir ikili. Ferrari'de zaten bunu istediğini biliyoruz. Herkes biliyor yani. Ama kendilerini biraz geliştirmeleri lazım ki pilotlar da üstüne bir şey koysun. Yani Ferrari şu an olduğu yer bence pilotlar sayesinde. Yani Sainz'ın o arabayla gerilerden gelip geçtiği bir sürü yarış oldu. Leclerc'in öyle. Ama dediğim gibi araçları birazcık daha iyi olursa teknik ekibi bence Ferrari daha fazla can yakacaktır diye düşünüyorum. McLaren'e gelirsek Norris, Norris Ricciardo'yu ezdi gibi bir şey bence. Yani Ricciardo Renault zamanında sonra biraz düşüş yaşadığını düşünüyorum. Yani Ricciardo bence Renault'a geçerek hata yaptığını düşünüyorum. Kendi karakter, e, kariyeri hakkında Renault'a geçmemeliydi. McLaren evet iyi bir takım ama Norris sandığından fazla dişli çıktı Ricciardo'ya göre bence.
Bu benim kendi fikirlerim. Ben profesyonel F bir analizcisi falan değilim. Yani sadece görüp, e, duyduğum, okuduğum, izlediğim şeylerden yola çıkaraktan, e, anlatıyorum bu tür şeyleri. Maksat muhabbet olsun. Herkes kahvesini alsın, otursun izlesin diye. Aynı fikirde olanlar yazsın, farklı fikirde olanlar da yazsın. Yorumlarda tartışalım. Başka başka Aston Martin'i geçtik. Alpine'de işte Alonso ve Ocon. Ocon bence sessiz. Yani tam bir tilki değil mi Ocon ya? Mesela Arabistan'daki, e, yarışta herif poli zorluyordu. Yani Bottas son viraj çıkışında geçmeseydi D R S ile bildiğin herif podyumdaydı yani. Ve kim derdi ki Arabistan'da işte podyumda Ocon olacak. Kim dese kimse inanmazdı bence. Benim düşüncem. Neyse, dediğim gibi F bir benim en büyük hobimden birisi. iki bin yirmi bir Türkiye İstanbul Park'taki düzenlenen F birde de zaten bulundum. Ama İstanbul Park'taki F bir organizasyonu iyi değildi abi. Kötü de değildi tabii ki. Yani niye kötü değildi? Çünkü herkes pandemiden sonra geçen sene iptal oldu iki bin yirmide yarış, biliyorsunuz. Biz yine bilet aldık, gidemedik. Sonra iade ettiler falan. iki bin yirmi birde de ne olacağı belli değildi. Ah oldu, ah olacak, vah gitti falan filan derken oldu. Ama pandemiden çıkıp da böyle bir organizasyonun olduğu için insanlara çok iyi geldi bu organizasyon. Aslında çok iyi bir organizasyon değildi. Bayağı bir eksikler vardı. Oturup onu konuşmaya kalksak saatler alır yani bence. Ulaşım olsun, düzenleme olsun. Yani ne bileyim, yiyecekler, fiyatlar, abartılı uçuk kaçık store'daki fiyatlar, yani hatıra olsun diye aldık ettik ama yani yazık günah o verilen paralara, gerçekten yazık günah. Yani şu şapka, şöyle söyleyeyim, seksen euro falan orada satılıyor. Ve kendi web sitesinde kırk euroya satıyorlar. Yani ben dövizde veya kur artışından falan bir şey demiyorum.
Yani dövizle veya kurla hiçbir alakası yok abi. kırk euroya satılan orijinal şapka orada seksen euro fiyatla satılıyor. Bence bu saçma. Yani kırk euro olmasını tabii ki beklemiyoruz. Ama en azından elli euro, elli beş euro olsun abi. Yani seksen euro çarpı iki nedir? Sen neye göre fiyat belirliyorsun? Neyse ya, çok salak salak şeyler vardı. Bir üstler var mesela üç bin, üç bin beş yüz, dört bin T L'ye geliyor. Kendi web sitesine bakıyorsun, orada daha ucuz. İkisi de aynı şey. Diyorsun ki orada, aa işte, aa, Türkiye'deki adamı diyoruz ki niye burada böyle pahalı? Bak internette bu kadar. İşte orada gelen vergiler bilmem neler, Türkiye sokması, kargosu, zartı zurtu falan filan. İyi de kardeşim sen aracı firma değilsin ki ya. Sen F birin kendisisin. Yani F bir Store'da satıyorsun. Yani Red Bull Store'da satıyorsun veya ne bileyim Red Bull Store, oradaki Red Bull Store Türkiye'deki Ahmet amcanın değil ki. Yani Red Bull'dan alıp üstüne kar koyup satmıyor. Ben böyle düşünüyorum yani. Red Bull Store kendi store'unu açmış. Kendi ürününü satıyorsun. Yani kırka satıyorsan sat elliye abi. seksen nedir ya? Salak salak fiyatlar. Gerçi bu perdenin arkasını bilemiyorum. Belki başka şeylerden dolayı böyle ama biraz saçmaydı gerçekten. Yemekler çok saçmaydı. Yani bir, bir suya on lira falan. Zaten bunları aşmamız lazım artık da neyse. üç tane çaya altmış lira verdik ya. Neyse ya, unutalım bu işleri. F bir aklımızda güzel kalsın. İlerlerde iki bin yirmi ikide hala belli değil. Ama artık istiyorum ki belli olsun ve her yıl pistimiz, yani İstanbul Park'ta bu F bir yarışı düzenlensin istiyorum. Bence güzel de bir pistimiz var. Bunlar düzenlendikçe her geçen yıl daha da iyi bir organizasyon olacağına inanıyorum. Hazırlıksız yakalanmayacağız en azından. Neyse. Herkes kendine iyi baksın. F bir muhabbeti bugünlük bu kadardı. Son yarıştayız. Önümüzdeki sezon başladığı zaman veya sezon başında yine bir F bir muhabbeti yaparız diye düşünüyorum. Ben F birden konuşmaktan zevk alıyorum. Siz de zevk alıyorsanız videoyu beğenip yorumlarda istişare yapabiliriz. Herkes kendine iyi baksın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok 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 abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda istediğiniz soruyu sorun. Bu illa F bir olmak zorunda değil. Başka otomobillerle ilgili soru olabilir veya Ukrayna ile ilgili sorular olabilir falan filan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.